Güzel yüzümü aynı kareye kilitlesene Dildar. Bunu bir mektup gibi düşün, beni tanıma. Zaman kavramı çorba yapmakla meşgulken, yerin bir metre altında oyun oynayan çocuklarla, dolmuş gözlerimi elbiselerime düzsene,
Dildar, ah, ah,
düzsene, Dildar,
ah, ah.
Çarşambayı sel basmış karanfiller geliyor. Tekmeleyerek hücremin hastane sokak kapılarını. Rahle'de kalbimin şalterini kesen gök terzisi. Ona diyorum ki Romalı Nero'nun tarihin illegal aort kesiklerini aşk için yaktığını bilmemesi. Bilmek acayip büyük kuleleri yıkmak gibidir. Acılarıma üç yakılmış dal sürüp içimde batıyor allı bir güneş.
Dildar, merhem niyetine ellerimi kınalıyor.
Gözünün içine. Dildar, içimde batıyor allı bir güneş. Yaralarıma yara bantı oluyorsun orada. Dalgaların arasında koşan kuşlar kulağıma çarptıklarında.
Aynı yere koyuversene, ah, koyuversene.
Yıldızları ve gülüşümü aynı yere, aynı yere koyuversene. Koyuversene. Ey hüzünlerime secde eden, secde eden çöl kuşlarımın dildarı. Bir ağaç sırtımda kök saldı. İşte kalbim durmuş gibi görünüyor. Köklerini üzerimden kaldırıver, köklerini. Ben cesetten yapılmış bir bebeğim. Süt kokusunu bilmem, bilmem süt kokusunu. Gözlerime damlatılan kan kokusunu bilirim. Ya da elbiselerimin ütüsüz yerinden annemin de vurulduğunu. Aşk yüzünden göklere yükselen Bilal Habeşi'nin mızrağındadır Dildar.
Dildar, zeybinde ah, aşk yüzünden göklere yükselen.
Bilal Habeşi'nin Zeybinde Habeşlidir. Dildar, Zeybinde ah, aşk yüzünden göklere yükselen. Ah! Ne vakitsizdir ki yanaklarımdaki morluklar bu kentin dilsiz denizlerine, karada ölmüş şarkılarını tütsüleseler, bacaklarım ve kollarım morarmış çiçekleri açıyor. Morarmış gözyaşlarınla, ah Dildar. Son model Cadillac ile hacim kazanıyor sesim.
Morarmış gözyaşlarımla
İçime yerleştirilen ve gıcırdayan bir merminin sesini duyuyorum.
uzun gıcırdayan çoraplarımla kalbim.
Son model Cadillac ile hacim kazanıyor sesim. Uzun Katolik çoraplarımla kalbim. Virana kasara murra, kara sana nana raha, dilda. Ah, annemin hiç kendi gözyaşlarını hiç tedavi etmediğini gördüğüm o lahit düşüşlerinde. Ne zaman seni sevmeye çalışsam, ar çoraplarımı seriyor.
Çoraplarımı sırtındaki adım kuşlarına
Adım kuşlarına taşı. İçimde koşturduğum kuşlarıma dönüş versene Dildar.
İçimde koşturduğum
Ah, karıncalar, basmadan ağzındaki
Karıncalar basmadan ağzındaki kuyuyu.
Ah, ah, dila, dila, dilda, dilda. Dinlediğiniz için teşekkürler çok çok.
Ah,
Merci bien. Dila, dilda.